Evet, eşitsizliğin çözüm kümesi sorulmuş. Yine baktığımız zaman bir mutlak değer ifadesi var. Mutlak değer gördüğümüz yere x eksi üçün karesi yazıyorduk. İfadeyi yazalım. X artı iki çarpı x eksi üçün karesi bölü x eksi beş küçüktür sıfır. Bunun köklerini bulmak istediğimizde bir kökümüz eksi iki, bir kökümüz üç fakat karesi olduğu için çift katlı kök. Diğer kökümüz de beş gelecektir. Yerine yazdığımızda kök tablosunda üç çift katlı köktü. beşi de yazıyoruz. Şimdi işaretleri inceleyelim. Artı, artı ve artı. Demek ki artı ile başlayacağız. Eksi, yön değiştirmeyecek çift katlı kök olduğu için artı. Bizden istediği sıfırdan küçük olan yerler ve sıfıra eşit olmayacak demektir bu. Çünkü eşitlik yok. Yani eksi iki ile beş arası. Fakat burada eksi iki ve beş dahil edemediğimiz gibi üçü de dahil edemeyeceğiz. Çünkü üç pay kısmını yani üst tarafı sıfır yaptığı için ifadeyi sıfır yapacaktır. Bu yüzden üç değerini çıkarmamız gerekiyor. Yani fark üç demeliyiz. Cevabımız D şıkkı.